Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere yeni bir video ile geldik arkadaşlar. Yemin dizisi başrol oyuncusu, karizmatik oyuncu Gökberk Demirci'den gelen karizmatik fotoğrafları getirdik. Umarız beğenirsiniz. Arkadaşlar, Yemin dizisi yeni sezon hızla devam etmektedir. Setten gelen özel görüntüleri de sizler için getirdik. Yemin dizisinde olaylar devam ediyor. Oyuncuların muhteşem performansı herkesi hayran bırakıyor. Ve yeni oyuncumuzun muhteşem oyunculuğu göz kamaştırıyor arkadaşlar. Biz de o güzel görüntüleri topladık. Sizler için video hazırladık. Umarız beğenirsiniz. Videolarımızı beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen özel haberler kanalımızda bulabilirsiniz. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.